Merhaba sevgili anne babalar, ben Mimik Anne. Sizlere Mimik Anne'yi nasıl oluşturduğumu anlatacağım. Özen, emek ve tecrübe başlığı altında Mimik Anne'yi oluşturdum. Nedir bu özen, emek ve tecrübe? Hamile olduğumu öğrendiğim andan itibaren özenli bir hayatın içerisine girdim. Yememe dikkat ettim, içmeme dikkat ettim, oturmama, kalkmama, konuşmama, kısacası her şeye dikkat ettim. Özen buradan geliyor. Emek de bebeğimi hayata hazırlarken büyük bir emek sarf ettim ve neler yapmam gerektiğini, bebeğim doğduğunda acaba onu nasıl bir hayat bekliyor, beni nasıl bir hayat bekliyor, bunlarla nasıl başa çıkabilirim? Emek vererek aslında bebeğim doğmadan emeği ortaya koydum. Tecrübeye gelirsek de okuduğum kitapların, dinlediğim hikayelerin hayatımda nasıl yankı bulacağını da tecrübeye sığdırdım. Tabii bunu sadece anne olarak yüklenmek haksızlık. Anne ve babaların hayatı aslında. Ebeveynliği. Kısaca Mimik Anne'yi kendi deneyimlerimden hareketle oluşturdum. Şimdi Mimik Anne'de sizlere ne paylaşacağım? Sizlere ne vereceğim peki? Özen vererek hazırladığım her videoyu, emek vererek edindiğim her bilgiyi ve annelik yolunda edindiğim her tecrübeyi sizlerle paylaşacağım. Dilerim dinleyen herkese faydalı olur. Siz de tecrübelerinizi yorumlar kısmında benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Görüşmek dileğiyle.